Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere kahvaltılık omlet yapacağım. Ama bu omlet gerçekten çok farklı. O kadar lezzetli oluyor ki yanına mesela ekmek yemenize hiç gerek yok. Çok doyurucu oluyor. Çünkü arasına iki çeşit peynir koyacağım. Onun sayesinde ekmek yemenize gerek yok. İsterseniz yapımına başlayalım. Benim 3 tane yumurtam var. Onları kıracağım. Siz kalabalıksanız daha fazla yapabilirsiniz. Şimdi biraz da tuz ilave ediyorum. Bunu siz kendi damak tadınıza göre ekleyebilirsiniz. Yine bir çay kaşığına yakın var. Çünkü peynirler de tuzlu olabilir. O yüzden çok fazla atmıyorum. Şimdi bunu güzelce çırpıyoruz. Yumurtamı güzelce çırptım. Arkadaşlar biraz fazla çırpmaya özen gösterin. Şimdi ben peynirlerimi hazırlayayım. Pişme kısmında yine görüşelim. Şimdi peynirimizi hazırlayalım. Ben biraz kaşar peyniri ilave edeceğim. Bunu böyle bir kesme aparatıyla şöyle soyuyorum. Bıçakla keserken biraz kalın oluyor. O yüzden böyle soyma bir aparatla daha ince ve daha güzel oluyor. Bu kadar kaşar peyniri yeterli. Böyle bir tabağımıza koyuyorum. Arkadaşlar ben bir de şöyle bir peynir kullanacağım. Bunu arkadaşımın annesi yapmıştı. Çok lezzetli bir peynir. Ama siz isterseniz normal böyle ezine peynir ya da süzme peynir de kullanabilirsiniz. Bunları da ben böyle ince ince keseceğim. Bu da bu kadar yeterli. Şimdi pişirme kısmına geçelim.
Arkadaşlar şimdi tavamı ocağıma koydum ben.
Yapışmayan bir tava olmasına özen gösterin. Diğer türlü yumurtanız dağılır. Ben şimdi ocağımın altını açtım. Biraz böyle ısınmasını bekliyorum. Biraz sıvı yağ gezdireceğim. Çok koymayalım. Şöyle her tarafına yağımızı gezdirelim. Şimdi tavamız ısındı. Yumurtamı ben güzelce ilave ediyorum. Şöyle tavamızın her tarafına gelsin yumurtamız. Şöyle güzelce eşit bir şekilde yaydıralım.
Arkadaşlar şimdi peynirlerimizi şöyle bir kısmına dizelim. Çünkü üstünü kapatacağımız için şöyle sadece bir tarafına dizsek yeterli olacak. Kaşar peynirimizi de güzelce dizelim. Yani bu kadar güzelliğe ekmek yemeye hiç gerek yok arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle güzelce yapışmadığından emin olalım. Şöyle bu tarafını da güzelce kontrol ediyorum. Ve şöyle üstüne kapatıyorum. Şöyle güzelce kapattık arkadaşlar. Şimdi bunu ters çevirmemiz gerekiyor. Şöyle güzelce ters çevireceğiz. Burasını da güzelce pişirdik mi diğer tarafında omletimiz hazır olacak. Omletimiz hazır arkadaşlar. Şimdi sunum kısmını da göstereyim ben sizlere. Arkadaşlar şöyle size içini de göstereyim. Şöyle ortasından keselim. Şöyle elimle göstereceğim. Yani şuna bakar mısınız? O kadar güzel ki. Yani içindeki peynir eridi, kaşar peyniri de eridi. Arkadaşlar kıvamı da göstereyim şöyle. Şuna bakın. O kadar lezzetli ki. Şuradan da bir tane daha keselim. Yani şu peynirin güzelliğine bakın. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı, ufak da olsa yorum bırakırsanız beni çok mutlu edersiniz. Yorumlarınız, beğenileriniz benim için altın değerinde. Benim için çok önemli gerçekten. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.